Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşim, kıymetli Yavuz Türklü kardeşim, şu güzelliğe bakar mısınız? Hisseli parsellerden kurtulursak, müstakil parseller olursak işte biz de böyle binalarımızı yapabileceğiz. Bizim imarımız güzel Yavuz Sütlü kardeşim, bizim emsalimiz güzel. Bizim sıkıntımız ne biliyor musunuz? Bizim sıkıntımız hisseli parseller. Bizim sıkıntımız 100 metreye 5 tane daire yapan bina sahipleri. Bizim sıkıntımız çok ortaklı olmamız. Bizim emsalimiz 2. 100 metrekare tapuya 200 metrekare inşaat hakkımız var. Emin olun Ümraniye'de bile yok bu emsal sevgili kardeşlerim. Örneğin 1000 metrekare arsamız var, 2000 metrekare inşaat hakkımız var. 20 daire yapabiliyoruz. Siz tapularınızı yükseltin kardeşlerim. Bakın biz Üsküdarlı olarak çok şanslıyız. Yavuz Türklü olarak çok şanslıyız. Neden biliyor musunuz? 1000 metrekare hisseli tapumuza 2000 metrekare inşaat hakkımız var. Bu kardeşlerimiz burada 500 metrekare müstakil parseller. Bunlar 1,5 emsal alıyor. Biz 1000 metrekare tapumuza 2000 metrekare inşaat hakkı alıyoruz. Ve bizim tapumuz hisseli. Yani %40'ı bize ait değil. Bize ait olmayan tapunun bile emsalini alıyoruz kardeşlerim, sevgili dostlarım, Yavuz Türklü kardeşlerim. Parseller bölünsün. Bakın bu fırsatı kaçırmayın. Devlet başkanımızın talimatı var. Sayın Belediye Başkanımızın, Sayın Başkan Yardımcılarımız gece gündüz çalışıyorlar. Emin olun sorun bizde, onlarda değil. Onlar talep edilen bütün parselleri bölüyorlar. Birçok mahallede parseller bölündü, inşaatlar yapılıyor sevgili kardeşlerim. Bakın parsellerimiz bölündüğü takdirde 3-5 kişiyi bir araya gelip kendi inşaatımızı yapabileceğiz. Ve devletimiz, bakanlığımız her daire için 200 bin lira kredi veriyor. Devletimiz de, bakanlığımız da, hükümetimiz de, belediyemiz de elinden geleni yapıyor kardeşlerim. Deprem seferberliği için bütün kaynakları kullanıyoruz. Sorun bizde, sorun bizde kardeşlerim, sorun bizde.